Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Şöyle tencerede pişen nefis bir et yemeği yapacağız. Böyle bir döküm tencerem var. Bunu neredeyse on dakikadan beri ocağın üzerine çok iyi kızdırdım. Böyle kuzu gerdanlarım var. Bugün sekiz adet pişireceğim ben. Bunları alt üst güzelce mühürleyeceğiz. Mühürlemek şöyle lezzetli. Hem suyun içinde pişecek. Bu etin kendi suyu kendi içinde kalacak. Bir de böyle dışı kızardığı için bu sotelenmiş etin lezzeti de suyuna geçecek. Çok güzel bir et yemeği olacak. Bu tarz et yemekleri pişirirken muhakkak böyle kalın tavalarda, kalın tencerelerde varsa mutlaka dökümde yapmaya özen gösterin. Böylece yemeğiniz hem çok lezzetli hem de tam kıvamında pişmiş olacak. Bu arada tenceremin içine biraz bir iki kaşık kadar sıvı yağ ekledim. Diğer tarafta böyle orta boy bir tencereye içine bir buçuk litre kadar su, bir avuç kadar tane karabiber ve bir adet defne yaprağıyla şöyle bir suyu kaynatıyorum. Alt üst güzelce kızarttığım etleri bunun içine atıp kırk beş dakika boyunca haşlayacağım bu suda. Bunun içine su koymuyorum. Tencerenin içine su ilave etmiyorum. Çünkü bu tencere diğer sebzeleri sotelemek için bana lazım. Özellikle bu altında oluşturduğu et tabakası ve böyle etin bıraktığı yağ e, suyun içinde ziyan olsun istemiyorum. Sebzelerime de geçsin istiyorum. O yüzden siz de bu şekilde defne yaprağını on dakika sonra çıkardım. Defne yaprağı çok uzun süre kalınca e, biraz acılık veriyor. Bunu istemiyoruz. E, bütün etleri içine aldıktan sonra kapağını kapatıp kırk beş dakika boyunca çok kısık ateşte e, pişirin. Sizin etiniz daha çabuk pişiyorsa kontrollü bir şekilde pişirin. Benim etim kırk beş dakikada pişti. Şimdi seb-, sebzelerimi sotelemek için aynı tencereye kullanacağım. Altını açtım. kırk beş dakikadır etlerim çok güzel pişti bu arada. iki diş sarımsak, soğan, e, havuç ve patatesi bu e, yağın içine atıyorum. Ve şöyle çok güzel bir şekilde bunları soteleyeceğim ve içine daha sonra biber salçası ilave edeceğim. Sebzelerimi yaklaşık beş dakikadan beri kavuruyorum. Şimdi içine e, biber salçası ilave edeceğim. Bu, bu biber salçasının acısının, e, ekşisinin gitmesi gerekiyor. Biliyorsunuz ki salçalarda böyle bir ekşilik oluyor ve yemeği kavurarak koyduğunuz zaman bu ekşilik kayboluyor. Eğer çiğden koyarsanız yemeğinizde mutlaka bu ekşilik tadını alırsınız. O yüzden ben de kızgın tavada bu kızgın sebzelerle şöyle bir salçamı da e, ekşisini çıkartıyorum. Şimdi bu etlerimi üzerine yerleştireceğim ve suyunu dökeceğim. Tuzunu ilave edeceğim. Tenceremin kapağını kapatacağım. E, etiniz pişene kadar, sebzeleriniz yumuşayana kadar diyebilirim. E, kontrollü bir şekilde yaklaşık yarım saat kırk dakika içinde güzelce suyu hermeleşecek ve e, etler ve sebzeler bütünlük sağlayacaklar.
Etin en lezzetli kısmı kemiğe en yakın olan kısmıdır. Bana göre de kuzunun en güzel tencerede pişirilecek yeri bu kuzu gerdandır. Elbette ki siz kuzunun kolunu da bu şekilde pişirebilirsiniz. Aynen bu tekniği kullanarak kuzunun istediğiniz bölgesini pişirebilirsiniz. Bu tane karabiberin fazlasını tencerede bıraktım. Şöyle yarısı kadarını tencereye ilave ettim. Zaten oldukça lezzetini vermişti. Şimdi tuzunu ilave edeceğim ve tenceremin kapağını kapatacağım. Kısığa alacağım. En kısık ocakta yaklaşık yarım saat kırk beş dakika kadar bir süre pişireceğim. Ve artık etim çok güzel pişti. Şöyle çatalla da size göstermek istiyorum nasıl piştiğini. Sebzeleri çok öldürmeyin. Zaten kırk beş dakika boyunca et başka bir tencerede kaynamıştı. Gördüğünüz gibi suyu helmeleşmiş. Böyle saf duru bir su yerine çok güzel bir suyu var. Ve etim çatalımdan, kemiğinden ayrılıyor. Umarım sizler de dener ve bu yemeğin lezzetine varırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.